Pek çoğumuz onu dağ tepe gezmeleriyle ve gezdiği yerlerde keşfettiği yerel lezzetlerle tanıdık. Kendisi bir gezgin, bir araştırmacı, bir kültür uzmanı ve aynı zamanda sunucu. Bu haftaki mesleklerimizden bir tanesi de belki de en önemlisi olan sunuculuk. Sunucumuzsa ve karşınızda Volkan Atçıl. Böyle başlıyor değil mi program?
Tam olarak şöyle ve karşınızda diyorsun, sonra küçük bir es veriyorsun, Volkan Atçıl.
Ve karşınızda Volkan Atçıl.
Çok güzel.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Muratçım.
İstanbul'a yeni geldiğinizi ve çekim için hemen geri döneceğinizi biliyorum.
Çok yoğun çalışıyoruz Muratçım. Anadolu tam bir arkeoloji cenneti. Neresini eşelesen içinden bambaşka zenginlikler çıkıyor.
Anadolu'nun işte yemek kültürünü araştırıyorsunuz.
Bir bakıma öyle. Tarih yazıcılığı bizimkisi. 50-60 yıldır yapılmayan yemeklerin tariflerine ulaşıyoruz. Artık yemek yapmayan anneanneler, babaanneler, nineler o eski tariflerini hatırlıyorlar ve o eşsiz lezzetleri yeniden kazanıyoruz.
Tabii konumuz sunuculuk ama ben daha başka bir şey merak ediyorum. O yüzden onunla ilgili konuşmak istiyorum. Anadolu'nun böyle her tarafını gezdiniz mi ekip olarak?
Kar kış demeden Anadolu'yu karış karış gezdik Muratçım.
Hı hı. Sırf merakımdan soruyorum. Yemek tariflerini aldığınız teyzelerin tariflerinin ülke televizyonlarında telifsiz yayınlanacağını kabul ettiklerine dair bir evrak, bir yazı aldınız mı?
Yani genelde anonim lezzetler olduğu için
Tamam. Kendi merakımdan soruyorum. Konumuz tabii sunuculuk olduğu için onunla ilgili konuşalım istiyorum böyle. Bildiğim kadarıyla bu programı 3 yıldır yapıyorsun.
200. bölüme geliyoruz Muratçım.
Peki böyle ne bileyim sinema filmi, dizi film teklifleri falan geliyor mu? Bildiğim kadarıyla senin esas mesleğin oyunculuk.
Geldi tabii ama insanın içine sinen bir işte olması bambaşka bir duygu.
Yani tabii belgesel sunuculuğu yaptığın için oyunculuğu kullanacağın yerlerde oluyordur mutlaka. Ne bileyim mesela sana sunulan yemek hoşuna gitmedi. O zaman ne yapıyorsun? İğrenç bir şey geldi böyle önüne. Ne yapıyorsun yani?
Anadolu o kadar zengin ki iğrenç diyebileceğim hiçbir yemekle karşılaşmadım Muratçım.
Ne diyebileceğin bir yemekte karşılaştın?
Nasıl yani?
Yani kayıt bitti, kamerayı kapattınız. İğrenç bulduğun yemeklerle ilgili bir jargon geliştirmişsinizdir. Tırt, nimet ama cort gibi.
Yani
Sen yoksa kendin mi yiyorsun sadece ya? Ekibe yedirmiyor musun?
yok da...
Murat Bey, ne yapıyorsunuz?
İşimi yapıyorum aşkın hanım. Niye kestik kesmeseydik?
Yok, hepsinin cevabı var da birden beklemediğim yerden sordu, kontrpiyede kaldım.
Murat Bey, şöyle bir gelir misiniz? Bir saniye. Yapma diyorum sana, yapma diyorum.
Ya Allah Allah, bir şey yaptığım yok. Ben sadece halkımızın kafasında birikmiş sorulara tercüman oluyorum.
Adamın üstüne gidiyorsun.
Bu akşam ne yapıyorsun? Dersim var, sonra buluşalım mı?
Derse gelirim.
Anlaştık. Pardon ya, çok özür dilerim gerçekten bak. Ben hani sen doğaçlamam iyi deyince böyle hani komedi çıkartırız diye <laughs> daldım yani. Sen de zorlanıyorsan kestik desene ya. <laughs> Allah Allah. Canlı yayın değil ki bu şaşkın.
Tamam.
<laughs> Ne yapalım o zaman? Baştan alalım hadi.
Hı hı.
Evet. Nedir sahaf, nedir sahafçılık?
Efendim?
Abi soru değişmiyor ki ya. Sahafçılık nedir? Niye her seferinde kesiyorsun çekimi?
Kulağım az duyuyor. Senin de konuşman bozuk biraz. Anlaşılmıyor ne dediğin. Tıslayıp duruyor.
Ama sen şimdi niye ekibimin önünde benim artikülasyonuma... Hadi abi hadi. Bir şey de, ikinci el kitap satıyoruz de. De de gidelim. Bak oksijen de azalıyor içeride, sinirler gerildi iyice hadi.
Demem. İkinci el demem. Artık satılmayan kitaplar satılıyor bu dükkanda. Tarih yatıyor burada. Tarih, tarih kokuyor.
He işte ya. Tarih yatıyor burada. Ne güzel laf. Tarih kokuyor burada de. Al bir iki kitap kokla, yap şovunu abi hadi.
Kitap mı koklayacağım? Ama bunu söylemediniz ki.
Aman abi kalkma kalkma ya. Ayakta daha sonra çekeceğiz. Kadrajdan çıkıyorsun.
Allah Allah. Kalkmadan nasıl koklayacağım?
Abicim gözünü seveyim ya. Yer gök kitap dolu. Al önünden bir tane kokla.
Onlar olmaz. Onlar dil kitapları. Onları koklamam. Dil kitabı mı koklayayım?
Abicim kitabı görmüyoruz. Kokla işte ya.
Olmaz. Kokla diyorsun ama olmaz. Eşim dostum seyredecek. Sahaf arkadaşlarım seyredecek. Ne olur sonra dil kitabı kokladığımı görürlerse tepe koyarlar vallahi beni. Olmaz. Onlar olmaz.
Ne koklayacağım peki?
Bak şurada. Kameramanın ayağının dibinde 50 basım İTÜ ders notları var. 3. hamura. Daktilo. Tarih kokar onlar, tarih.
Tamam ben uzatayım onu buradan.
Girişte, sol tarafta. Direkt Osmanlıca, full.
E oradan vereyim.
Bak burada da şeyler, Texas Tom Mix'ler var. Aa, ama onları koklamam, onlar olmaz.
Abi niye koklamıyorsun ya? Bak merak edeni de çok onların.
Çok tabii ya. Bak mis gibi, mis gibi doğum günü hediyesi olur bunlar ha. Bunu da söyleyelim mi? Bunu da belirtelim. Ha?
Heh, işte anlat abi bunları.
Ne vuruyor lan?
Sonra plaklar var. Daha çok da 45'likler. Vay be. <laughs> Reklam gibi oldu ha. Geçen ay tam 11 tane Kamasutra kitabı sattım. Gerçi aynı kitabı sattım ama olsun. Alan bakıyor içinde resim yok ya. Tekrar geri getiriyor. Ben daha ucuz alıyorum. Aynı kitabı tekrar satıyorum. Sonra kitap çalanlar var. Çalan var, çalamayan var <laughs> tabii canım. Sonra antikacılar gelir. Ayda bir tararlar bakarlar. Eğer antikacı olduğunu anlarsam biraz daha tuzluya satarım tabii kitapları. Ben eski kitapların üstüne öyle fiyat yazmam. Bakarım tipine adamın. Nasıl? Ona göre fiyat söylerim. Eskiden öğrenci çok gelirdi ha. Ama şimdi azaldı sayıları. Tek tük.
Tabii bizim sahaflık da azaldı. Eskiden burası böyle bu sokak olduğu gibi silme silme sahaf doluydu. Ama gittikçe azalıyor. <laughs> Ya ne anlatacak çok şeyim varmış ya. Hadi çekime başlayalım da konuşayım biraz, anlatayım ha. Hadi.
Kayıttaydın değil mi?
Ben kayıttan çıkmasını bilmiyorum ki. Hep kayıttaydı zaten.
Kurtarır mı?
Kurtarır kurtarır. Sen de beni kurtar. Havasızlıktan öleceğim burada ya.
Haydi geçmiş olsun. Çocuklar, bakın aletlerinizi paylaşıyorsunuz ha. Arkadaşınızın tansiyon aleti yok, onun da şeker aleti var. O da sizi şekerinizi ölçecek. Tamam mı? Hadi bakalım ben sete kaçar. Abicim 10 numara 5 yıldız iş yapıyorsun. Hiç çevrendekilere takılma, başını daima dik tut. O kitap koklamaları, kitap bulmamaları alıyorsunuz, tamam mı? Kendinize çok iyi davranıyorsunuz.
Son fiyat abla. Yemin ediyorum İran'ın Hindu eyaletinde dokunuyor bu halılar ya. O fiyata getir, ben 3 tane alacağım. Söz veriyorum, kızı evlendiriyorum dedim ya. Çeyizine koy.
Bizim de düğünümüz var. Elimiz sıkışık. Oğlan askerden yeni geldi.
Düğün dernek indirimi yapıyorum sana. 11.8 tavandır bu. 11.8 düğün indirimi. Düğün dernek indirimini de yaptım mı?
Yine de fazla sanki. Biz bizim oralara mı baksak?
Sizin oralar nereye ya? Dur bir dakika, nerelisin sen? Nerelisin?
Erzurum.
Erzurum mu? Şaka yapıyorsun ya. Abi Giresunlu gibi duruyor ama sen Erzurum. Erzurum. Ya tamam, Erzurumlu. O zaman sana 7.4 hemşeri indirim yapıyorum. Bu tavandır. 8.54'te dadaş indirim yapıyorum. Bunu yemin ederim kimse yapmaz sana.
Biz biraz daha dolaşalım.
Ya yenge çok aceleci davranıyorsun sen. Ben seninle ne yapacağım bilmiyorum ya. Senin bütçen ne bütçen? Allah'ını seversen bütçeni söyle sen bana. Sen bunu yanında niye taşıdığını anladım ben senin. Bunu yanında niye taşıdığını anladım ben senin. Bu fena, fena, fena bu. Ekonomik olmak güzel. Al git hayrını gör. Oğlum getir oradan. İpek herekeleri getir. Sar, sar ablama sar.
Ahmet?
Ferideciğim.
Aşk olsun ya, ben aramasam aramayacaksın ha.
Ya yok öyle şeyler söyleme bana ya. İşler güçler biliyorsun.
Ahmet ya ne oldu bu yılan işi?
Şimdi Ferideciğim...
Ben vallahi çalındı dedim. Benden çıktı değil mi iş?
Vallahi Salih abinin dediğine göre bir sorun yok.
Hayvana yazık oldu ya. Nasıl da ezdin hayvanı?
<clears throat> Refleksle demek ki. Ama yani orada silahım yoktu Feride yani. Doğa kanunları gibi bir şey işledi Feride. Silahım yoktu.
Evet. İki hayvan doğada çarpıştı gibi bir şey oldu yani.
Çekimdeyim ben de.
Çekimde mi? Film mi çekiyorsun?
Yok sayılmaz. Televizyona bir şeyler hazırlıyorum.
Televizyon. Ahmet kapat, arayacağım, hasta geldi.
Feride, Feride, sesi kesiliyor.
Buyurun.
Alo, alo Feride. Feride, tamam Feride, tamam. Tamam, tartışmaya gerek yok Feride. Tamam, akşam görüşürüz. <laughs> Hadi bebeğim, hadi bay bay. İsmin ne dedi söyleyiverdim Feride, Feride. Aşkınla yanıp çılgına döndüm. Feride, Feride. Çok komik değil mi? Gülüyorsun. Sen ne gülüyorsun lan?
İşte böyle Mehmet Bey kardeşim. Bizde dürüstlük çok önemli. Güler yüz çok önemli. Güler yüzlü olmayan dükkan açmasın kardeşim bizde.
Abi siz kaç kişisiniz?
Dükkanda?
Yok, içeride, içeride. Abi ben seni çözemedim ya. Az önce etiketinde iki telli yazan halıyı İran halısı diye kalktırdım müşteriye. Bir öylesin bir böylesin ya.
Canım kardeşim ben dedim ya sana bunlar İran'da yapılıyor, etiketleri Türkiye'de basılıyor. Gümrük mevzuatı var ya. O yüzden bizde şeffaflık esastır. Burası ünlülerin uğrak yeri Mehmet Bey kardeşim ya.
Ahmet be abicim, Ahmet ya, Ahmet Kural ya. Ya o kadar filmim var, hiçbirini izlemedim mi ya? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Hatırladın mı?
Ah canım kardeşim ünlü olsam mutlaka tanırdım seni ya. Ünlülerin hepsini tanıyorum ya. Hepsi canım ciğerim kardeşimdir benim ya. Ailecek görüşüyoruz ya. Hepsi halılarını benden alır ya.
Hepsi de mi sizden alıyor?
Hepsini benden alıyor. Hepsi. Hepsi grubu ya. Çok hanımefendiler yalnız hiç pazarlık yapmıyorlar. Ne verirsem o.
Bütün ünlüler buradan alıyor değil mi?
O kadar çoklar ki hepsiyle fotoğraf çektirdim. Duvarıma asamıyorum. Yer yok.
Sadi!
Hale?
Geciktin sen, nerede kaldın?
Uf, sorma ya. Bu prodüksiyon bize akbil dağıtmıştı ya. Bendeki boş çıktı. E'si ben de sordum işte fazla akbil olan var mı diye. Yokmuş kimse de. Ben de indim, başka otobüse bindim. Ondan geç kaldım. Hale ne yapıyorsun ya?
Giyinmeyecek misin Sadi kostümünü?
İçeride giyerim.
Ha tabii, git içeride giyin de ondan sonra bir de sıra bekle, iyice geç kal.
Sıra mı var?
Evet, Avrupa'dan elçiler geliyor bugün. En az 8 kişi.
Yapma be. Bunu hiç hesaba katmadım ben ya.
Sadi sen benden mi utanıyorsun Allah aşkına?
Yani.
Utanma olmaz Sadi, utanma olmaz. Bu bizim işimiz.
Sen ne iş yapıyorsun ki tam olarak?
Biz burada set ailesiyiz Sadi.
Yok yok, o manada söylemedim ya.
Bana bak ne diyeceğim, sen aç mısın?
Yo, yedim bir şeyler.
Sandviç yaptım yersen.
Ne yaptın?
Sadi, sen hiç vücut çalıştın mı? Fena değilsin ha.
Yo, çalışmadım.
Aa, o zaman doğuştan. Genetik miras yani ki öylesi daha makbul. Bir şey söyleyeyim mi? Senden kanuni bile olurmuş biliyor musun? Heybet yerinde yani.
O zaman ben bir bakayım, belki set hazırdır ya.
Hazırdır ya. Zaten bir tek harem çekilecek bugün.
Harem mi?
Ha.
Hasoda yok mu?
Yo.
E niye soyundum ben?
Bilmem.
Geç kaldın dedin.
Geç kaldın Sadi. Sabahtan beri burada seni bekliyorum. Bugün setin yokmuş, onu söyleyecektim. Bizi birbirimize yakın görüyorlar ya, o yüzden bana söylediler.
Yakın mı görüyorlarmış?
Ha.
Hadi ya.
Ha.
Ha. Ben gideyim o zaman ya. Ha?
Ha. Git sen Sadi git. Böyle yarına iyice dinlenmiş olarak gel, tamam mı? Koçum benim, hadi.
Ne yapıyorsun lan bebe? İyidir oğlum, iyidir, iyidir. Bu çalgı çengideki Ahmet Kural var ya. He. İki tane halı kaktırdım la ona. He. Sen ne yapıyorsun?
Ahmetciğim?
Ferideciğim, çekim biter bitmez hemen aradım.
Ay çekim diyor ya. Ne çekimi bu? Nerede yayınlanacak? Bir izleyeyim seni. Ben hiç izlemedim seni oynarken.
Bir de biz kendimizi izleyebilsek. Star'da Ferideciğim, ya sen izlemek istedikten sonra benim bir sürü filmim var. Ben sana güzel bir paket yaptırayım, hediye mi olsun?
Olur, ne güzel olur valla. Bizim Ahmet oyuncu olmuş ha. Baktım internetten biraz. O senin arkadaşın Murat da yer altında oynamış galiba. Ay ben bayılıyorum böyle Dostoyevski şeylere ya.
Nerede oynamış?
Yer altında işte. İnternette gördüm.
Hadi ya.
Ya ben seni niye aradım ya?
Sebep mi arayacaksın Ferideciğim? Her şey için beni arayabilirsin.
Ya oğlum ya siz akşamları falan nerelere takılıyorsunuz? Ben bir ay oldu geleli hala çıkacak yer bilmiyorum ha.
Vallahi var bir iki mekan ama...
E tamam işte ver birinin adını. Bu akşam çok çıkasım var benim.
Tamam, İstiklal'deyiz akşam Lale Bar'da, gel.
Aa ne güzel. Tamam o zaman orada görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Vallahi özledik birbirimizi Feride ya.
Ahmet ya orası nasıl bir yer? Yani ne tür giyineyim ben?
Vallahi bugün ne giysem diye düşünme, sana her şey yakışır Ferideciğim.
Bak şimdi.
Vallahi öyle ya, bizde yalan yok.
İyi tamam. O zaman akşama görüşürüz seninle, okey?
Okey, okey. <laughs> Yeraltı ha?
Sağ ol abi. Zafer değil mi abi?
Evet Zafer.
Allah çok güzel maç çıkardın. Hep seni tutmuştum ha. Salih abi belli oldu abi kiminle oynayacaksın.
Sen benim gördüğüm en muhteşem şeysin biliyor musun? Sen ince, narin bir gülsün benim için. Gülü koklar gibi koklamak istiyorum seni.
Иди сюда, понюхай меня.
Salih abi.
Sen bir erkeğin mutlu olabilmesi için her şeye sahipsin, tamam mı? Sen rüyalardan çıkıp gelen bir perisin benim için. Seni sımsıkı sarıp dünyanın en mutlu erkeği olmak istiyorum.
Ты меня обманываешь?
Salih abi. Abi bak adam bekliyor, seninle oynayacak.
Sen zerafeti ve güzelliğinle insanı sarhoş ediyorsun. Bir gül gibi koklamak istiyorum seni.
Salih abi.
Ne var lan, ne var, ne var?
Abi bak adam bekliyor, seninle oynayacak.
Tamam. Tati, bebeğim, ailemiz için biliyor musun kazanmam lazım. Ben sana sonra döneceğim. Nazdrovya.
Любимый, куда ты пошел? Сади! Сади!
Kaç para toplandı lan?
200 abi.
İyiymiş. Bu mu maktul?
<laughs> Evet abi o maktul.
Şş bebe geç la böyle, orası benim uğurlu yerim. Şş, bana bak şimdi 44 lira daha koyalım tamam mı? Ben de sana bir gol avans vereyim. Handikaplı bir oynayalım. Tamam çünkü ben bir arkadaşıma oyun alacağım. Geri kalan para da bana harçlık olsun.
Tamam başlayalım.
Ha?
Bilgisayarda işin yok değil mi abi? Kapatıyorum.
Oğlum kapat, ben zaten biraz sonra çıkacağım, faturaları neyin yatıracağım. Şş, yalnız bak sana orada bir tane komik video ayarladım. Osuran bebek var ha. <laughs> Ona bak ha.
Abi o hiç izlenmeden olur mu ya? Çok güzel video.
You will never walk alone. In the dark. Hop hop çakın ya.
Yok artık. Bana bak Mesut. Bir daha Rüstem abi böyle bir pozisyonda görürsem yemin ediyorum seni öyle bir üzerim ki. Mesut, ekmek musaf çarpsın mahkeme mahkeme gezip ismini değiştirmek zorunda kalırsın. Nokta net. Bu ne lan?
Abi benimle bir alakası yok ki. Elime mi yapışır dedi. Kaptı bezi, girişti masaya.
He, sen demedin yani.
Yok be abi.
Pardon.
Şimdi bir de yazık. Bütün gün canı sıkılıyor burada. İş güç de yok.
Ama Rüstem abi oluyor mu böyle yani ya?
Oo Murat, sen mi geldin? Hiç duymadım ya.
Abi Mesut dedi bak dışarı çıkmıyormuşsun, kendini temizliğe veriyormuşsun.
Elime mi yapışır dedim Muratçığım.
Ama bu söylemle nereye kadar Rüstem abi? İş çıkmıyor tamam. Canın sıkılıyor anlıyorum. Ama sen de kendini salma bu kadar ya. Dışarı çık, sokağa çık ki millet adam görsün abi.
Ha, bak güzel laf ettin. Bir tavlaya var mısın?
Acil gitmem lazım abicim, dersim var. Mesut çok sever tavlayı ya. O oynasın seninle.
Tamam tamam. Önemi yok.
Mesut'cum sen tavla oynarsın değil mi?
Yani.
Abicim, çıkıyorum izninle üst baş değiştirip derse.
Heh. Tamam, keyfine bak. Buralar bize emanet.
Sen de Mesut'cum Rüstem abimize iyi bakıyorsun. Tamam.
Murat abi anlarsa tezgahı ikimiz de biteriz.
Ne?
Murat abi anlarsa tezgahı ikimiz de biteriz.
Ne?
Murat abi diyorum. Tezgahı anlarsa ikimiz de biteriz diyorum.
Neyi anlar lan?
Abi tezgahı diyorum be tezgahı.
Hangi tezgahı lan? Bu tezgahı sildiğimi anlarsa sinirlenir. Murat duygusal bir çocuktur. Ha? İkimizin de eli para görüyor. Fena mı lan? <laughs> İşte kırı.
10 üzerinden 7. Allah özene bezene yaratmış ya.
Vedat? Nedir?
6,5-7 ya.
Ne diyorsun lan?
Saf mısın oğlum sen? Programı soruyorum, programı.
Ha, olumsuz bir haber yok abi. Bu sefer kesin yayındayız. Sen rahat ol ya.
Yayınlanmasına takmayın. Siz paranızı alıyorsunuz.
Neyi alıyoruz Tülay ya? Ya daha bir bölüm ateşlediler. Arkadaşım biz bu işe filmin ikincisini çekeceğiz. Para toparlamamız lazım diye girmedik mi?
Sözleşmenizde yayınlanma şartı yok. Siz sadece çekin, paranızı her türlü alırsınız.
Ama vermiyorlar.
Konuşalım onu bir ara, konuşalım.
Onu hakikaten konuşun ya. Ya geçen gün annem aradı biliyor musun? Hani bizim program üst üste yayınlanmadı ya. Oğlum dedi bir mekana girerken sağ ayakla girin sol ayakla çıkın dedi. Üzerinizde nazar var bir kurşun döktürün dedi. Bir de merak etmeyin bütün Samsun arkanızda dedi.
Samsun mu? Daha ne kadar dibe batacağız Sadi? Bir deyiver ya Celil. Ha gayret bir zıplayalım Cengiz. <laughs> Lan oğlum <laughs> benim canım. <laughs> Moron. Ne oluyor lan? Çok sıkıcı. <laughs> Çok sert. Ya. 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 Ambiyans. Niye vuruyorsun la bebe? Oğlum bak matematikçi bana vurdu. Tamam. Ay tamam.
Ahmetciğim sevdiğin karakterlerin etkisinde fazla kalıyorsun. Yapma.
Ama çok sevdiklerim.
Ha susunla başlıyor.
Ha? Bunlar yine film koydular.
Gitti kira.
Oğlum bu ne lan? Lan oğlum bu biz değiliz yine. Ne yaptın lan Sadi? Adamı sinir krizine mi soktun yine?
Ahmet!
Ya benimle ne alakası var? Murat abi röportajında aşk meşk mevzularına girmiş. Benim sadece mekanım dardı.
Sadi abi gerek yok ya.
Lan ne gerek yok? Oynayamayan gelin yerin dar dermiş Sadi. Halısı olmayan insanı halıcıya gönderirseniz olacağı bu işte.
Bak şimdi ya.
Abi o değil de şu Rambo 2'deki çekik gözlü çıtır 54 yaşına gelmiş be.
Bu sefer hangi filmi koydunuz lan? Ha? Bu sefer hangi filmi koydunuz?
La oğlum 50 defa seyretmediniz mi bu filmi ya? Boş verin dur.
Ahmet Allah aşkına.
Hadi gelin turnuva yapalım ha? Deplasmanlı. İlk iki final oynar. Kazanan 200 doları alır. Rahatlarız biraz.
Kalmama izin veriyorlar, ben de yardım Peki ya dünkü dövüş?
Lütfen.
Sadece ekstra para kazanmak.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.